Macron iç siyasette sıkıştıkça, gelecek seçimleri kaybedeceğini hissettikçe Türk ve İslam düşmanlığının dozajını sürekli arttırmaktadır. Fransa Doğu Akdeniz'de karşımızdadır. Libya'da karşımızdadır. Suriye'de karşımızdadır. Dağlık Karabağ'da karşımızdadır. Afrika'da karşımızdadır. Türkiye hakkının yanındadır, haklının yanındadır, hakikatin yanındadır. Fransa'nın yanında olduğu da terör örgütleri, kanlı şebekeler, bölücü mihraklar, paramitler, paramiliter gruplar, denizlerde yan kesicilik yapan korsanlardır. Fransa'yı bilmek ve tanımak için Cezayir soykırımına, Ruanda soykırımına, Gabon, Senegal, Benin, Tunus, Gine, Burkina Faso, Çad, Kamerun, Cibuti katliamlarına bakmak yeterli değildir. Bu melanet istilacının hangi canilikleri yaptığını görebilmek için 1920 Antep'ini, Adana'sını, Urfa'sını incelemek kaçınılmaz bir ödev, ertelenemez bir görev, milli bir mükellefiyettir. Antep'te Kuvayi Milliye erzak taşırken yakalanıp Dokurcum değirmeninde kurşuna dizilen, cansız bedenleri süngülenen küçük yaşlardaki 14 kahraman çocuğun katili bu Fransa'dır. Tıpkı Hendek kazan teröristlere karşı verilen mücadelede olduğu gibi Antep'te sokak sokak, mahalle mahalle barikatlar kurup çatıştığımız düşman ülke bu Fransa'dır. Ahali namaza durmuşken camilerimize top mermisiyle saldıran ülke bu Fransa'dır. Düşman geçerse anca benim bedenimin üzerinden geçer diyen rahmetle, minnetle andığımız yiğitler yiğidi Şahin Bey'in savaştığı ülke bu Fransa'dır. Adana'da Türk soykırımı yapan, Kozan'da Defterdar Hamdi Efendi'yi, Mektupçu Ali Rıza Efendi'yi, emekli yüzbaşı Mehmet Bey'i diri diri fırında yakan ülke bu Fransa'dır. Ermeni çetelerine üniforma giydirip üzerimize salan ülke bu Fransa'dır. Adana'ya sorsunlar, Fransa'yı Şanlıurfa'dan öğrensinler. Fransa'yı Gaziantep'ten dinlesinler. Fransa'yı yakılan Mersin'den duysunlar. Fransa'yı özgürlük diyorlar, eşitlik diyorlar, kardeşlik diyorlar. Bunların hepsini göre göre, göstere göstere çiğniyorlar.
Fransa Senatosu'nun Dağlık Karabağ ile ilgili hükümsüz, geçersiz ve kağıt parçasından farksız kararı Türklüğün ayakları altındadır. Neymiş? Senato Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'ni küstahça tanıyormuş. Bu konuda Fransa hükümetine de akıl ve hukuk dışı bir tavsiyede bulunuyormuş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan 4 siyasi partinin Fransa Senatosu kararına sert ve isabetli tepkisi kayda değer ve takdire şayan bir duruşun belgesidir. Ermeni sevdası nükseden Fransa her zaman olduğu gibi tarihin yanlış tarafındadır. Bu Fransızlar ister kabul etsinler, ister etmesinler, ister sevsinler, ister sevmesinler. Dağlık Karabağ Azerbaycan toprağıdır. Karabağ Türk'tür, Karabağ ebediyen Türk yurdudur. Tarih gözlerini açtı, coğrafya uykusundan uyandı, Türklük ihtişamlı mazisinin iradesiyle kutlu bir istikbalin muhteşem rotasını çizdi. Geriye çark yoktur. Bu yoldan dönüş yoktur. Mücadeleden taviz yoktur.